Bugün annem masınsa yapacak.
Evet, en güzel ve en sevdiğimiz masınsalar.
Ee, annem masınsayı yaparken ben de dedim ki bir e, çekeyim. Anamın güzel hamur işleri.
Ay, bugün küçük tepsi yapacağım. Çünkü sen yiyemiyorsun, diyettesin.
Evet.
Esra dişlerini yaptırıyor, tel var, o yiyemiyor. Bir tek ben, bir de baban Enes.
Esra alır yine biraz.
Ya alır şey.
Canım. Daha çünkü ekmekten daha yumuşak bunun şeyi.
Tabii canım, orası öyle de işte. Hem yapıyorum hem yer, hani yiyemiyorsunuz diye üzülüyorum.
Üzülme anne. Bu zamana kadar yediklerimize sayalım.
Üzülüyorum. Aynen. Ya bize bile şey ama yemeden duramıyoruz. Tabii bize de zararlı hamur ama rica değil.
Rica ederim.
Bismillah.
Bu hamur anne börek hamuruyla aynı hamur mu?
Ya aynı ama bir maya koyuyor. Bu masınsaya da sonradan işte bu maya eklendi. Asıl bizim kendi masınsamız mayasız. Bakalım zaman olursa onu da hemen yapacağım. iki üç yufka ama bu hamur baya büyük oluyor.
Ah.
Hani börek hamuru gibi küçük değil. Biraz yufkaları kalın oluyor.
He. Ama biz yerken bana çok ince geliyor.
Ama açıyorum ya, kat kat yapıyorum.
Hı.
Şimdi göreceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Bereketini versin inşallah. Biraz kalın ya.
Hı.
Büyük yufkan ama bir de mayalı.
Ne oluyor?
Bir, ya biraz şey zorlanıyorsun hani. Börek gibi değil, çabuk küçük tabii.
He. Bunu açmak daha mı zor? Yani daha zorlar mı yani?
Pıt baş. E tabii biraz biraz daha yani böyle. O başladı mı gidiyor da şeyi Börek gibi değil. Börek gibi. Böreği hamuru o biraz dinleniyor. Onu ben açacağım, göreceğim nasıl döşeceğim. Ondan sonra koyacağım. Bir saat, bir buçuk saat dursun.
Ha.
Kabarsın tabi. Öyle çok da kabardı mı şey oluyor. Öyle ekmek gibi oluyor.
Ha.
Öyle fazla kabartmıyorum ben.
Malzemelerini sayabilir misin?
Malzeme işte ben bir paket şey koydum. Pakmaya kuru. Tuz, su, güzelce suyla kardım.
Bir de iki tane küp şeker koydum ama.
Ha tabii şekerdi. Toz şeker koy. Bir tatlı kaşığı.
Neden?
E, mayayı kabartıyor. Tabii.
Allah Allah.
O mayaya muhakkak toz şeker konuyor. Kabartsın diye.
Hmm. Peki buna maya eklemek nereden geldi?
Bu nereden geldi bilmiyorum. Önceden bizde yoktu vallahi. Biz de şimdi hemen biraz içine yağ koyuyorduk masınsanın. Yağ hamuruna bir de işte tuz, yağ, bir de su. Suyla güzel karıyorduk onu. E hemen açıyoruz. Hani dinlendirsen tabii daha şey açılıyor ama onun da böyle hamurları büyük oluyor. Biraz kalın olması lazım. Börek gibi ince değil. Ondan sonra açıyorduk. Kat kat bir daha döşüyorduk. Sonra onu hemen pişiriyorduk. O beklemiyor. Bunun gibi hani bu mayaya geliyor, öbürü gelmiyor. Öyle tel tel o böyle yufkalar ayrılıyordu. Tel tel. Sonra bu mayalı nereden çıktı? Bir daha herkes bu mayalıya yöneldi. Uh, bir de Allah kışın yapıyorsun, bir de ortasına koy. Kimi peynir zeytinle seviyor.
Ben.
Ki çay şey, kimisi gene pekmez. Biz önceden alıyorduk pekmez, böyle bir şey koyuyorduk ortasına. O bizim gerçek masınca. Ben ona hep diyorum gerçek masınca.
Bu yalandan yalan.
Mayas, mayasız masınsaya oh, bir koyuyorduk ortaya. Ana Allah. Ye anam ye. Kimisi seviyordu lahana turşusu yapıyoruz.
Raso.
Onu rasol pa ovako lipa po mastima.
Çok güzel ya. Ben en çok şeyle seviyorum ama. Peynir.
Peynir,
Sıcacıkken böyle peynir, zeytin.
zeytin.
Bir de böyle şey yapıyordun ya sen mesela çilek reçeli oluyordu.
Evet.
Reçel ya da bal. Yanında zeytin, o ekşimik tadı. Hani tatlı ekşiyi çok seviyorum ya ben.
Tabii. Evet.
Of.
Kimi bunu böyle katlıyordu. Katlıyorlar yani. Ya daha önceden o bizim masınsayı böyle yapıyorlar.
Evet.
Bir de böyle.
Bir de böyle.
Hı hı.
Tulbatiye diyordular.
Tülbentten geliyor.
Tülbent işte tulbatiye. Hani katlı böyle ya haydi.
Evet.
Tulbatiye da ama şey ben yapmıyorum. Hala bunu yapan var. Bu yaşlılarımız mesela kim şey ben böyle gördüm. Anneannemden şeyden.
Ha, anneannemin yaptığı gibi yapıyorsun sen.
E tabi anneannen, nanalar mesela bizim nana Hayriye hala rahmetli hep böyle yapıyorduk.
Bunu böyle koymuyorsun o zaman.
Yok yok bunu şimdi bak ben.
E oraya niye serdin?
E o şeyi yapacağım. Dur bakalım yetişirsem.
Gerçek masınsa böyle seriyor musun?
He. Biraz havalandırıyorum. O zaman daha güzel yufkalar tek tek oluyor. Ha, onu hemen böyle döşüyorlar.
Oo.
Bu sefer yufkalar birbirine yapışıyor. Havalandı mı yufka biraz kurudu mu daha güzel oluyor.
Nesrin Filiz'den trikler.
E tabi börekte de öyle. Şeyde de öyle. Tatlıda da. Tatlıyı hep gül tatlısı yapıyoruz o tutturma. Meyve ruşsa ruşsa.
Oh. En sevdiğim tatlı. Yani baklavadan çok seviyorum ben onu galiba.
O çok güzel oluyor. Allah nasip et.
Bu sene ay nasıl güzeldi. Bu sene yedik ya anne bayramda.
He, bu evet.
Of of of.
Gene öyle yapacağım Allah nasip ederse.
Vallahi o sefer yiyeceğim. Geldiğimde kesin yiyeceğim yani.
Bayramda
Şimdi ne yaptın?
altını böyle kesiyorum.
Tepsinin boyutuna göre herhalde.
He, işte.
Tahmini.
İşte bu böyle. Şimdi bu böyle olacak. Allah nasip ederse. Ha, saçı.
Kaç tane yufkadan yapıyorum bunu anne?
Ya tepsisine göre. Kimi beşten yapıyor, kimi altıdan.
Şu an sana kaç tane lazım?
Valla bana üç tane, dört tane yetecek herhalde. Öyle hani fazla kalın istemiyorum olsun.
Siz buna masınsa diyorsunuz.
Evet.
Aa, maslenica da diye geçiyor.
Ya deniyor, maslenica da diyorlarmış, masınsa diyoruz.
Değil mi?
E, işte diyorum yani kimisi tulbatiye diyor. Heh.
Bu ikinci katı da böyle tepsinin altına göre mi ölçüyorsun yoksa artık parçalıyor musun?
Aa, parçalıyorum artık. Nasıl açılıyor hala. Mübarek.
Bunu yapması ortalama ne kadar sürüyor anne?
Bu açılışına bağlı. Şimdi kimisi daha hızlı yapıyor. Ben biraz inceliyorum. Hadi onu ha, düzgün olsun, öyle olsun. Biraz simetrik çalışıyorum. Günüş, görüşü diyorum güzel olsun. Böreğin de artık döşeyene kadar. Ne çok diyorum yapardık Allah ya Rabbim. Hele anneannen Allah Allah ben diyor daha çok seviyorum börek açma. Yufka yemek yapma.
Aa.
Tabii ona, oh, onu tık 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 doğruyordu ne yapacaksa nasıl börek hemen. Bu sefer yemeği öyle pek hep börek.
Anne tepsinin kenarında N, F'ler var.
Nerede? He. Evet. Kabarınca olur. Tamamdır. Koko saat.
Dört.
Heh, koy öyle. Heh, böyle güneşe doğru. Tamam. Heh. Üstünü ört şimdi. Bununla.
Al.
Hı.
Oo, çok güzel kabarmış.
Bismillah.
Pişirmeceler.
Şunu böyle çektim mi ne oluyor?
Ya bu şimdi böyle çektim. Bunun içinde bu yan tarafta küçük bir bu kadar böyle bir kapak var. Hani bu bunu oynatabilsin kapağı.
Hı.
Bu şimdi böyle çekik oldu mu bu şeyin üstünü pişiriyor.
E. Evet.
Ekmek olsun, börek olsun. Bir de bu kapak açık olacak.
Bunu ittirdin mi?
Bunu ittirdin mi? Aa, çok ittirme. O kalacak içinde.
Niye?
Zaten yamuk.
Kalmıyor.
Aa, o şey, a, bunu ittirdin mi altını pişiriyor. Üstü hiç kızartmıyor.
Allah Allah.
Ne yakıyor ne kızartıyor.
Akıllı fırın gibi yani.
E tabii akıllı. Ama ateş şeyle odunla yanıyor. Ah Yenisi. Ay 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 ay. Allah'a şükür.
Döne döne gidiyor. Yuvarlanıyor.
Yere hiç oturamıyorum. Bu ayağımın ağrısından. Ay. Ayağımın ağrısı, ayak bacak. Hadi ben gidiyorum şimdi namaz kılmaya. Hadi. Namaza dans. Kakao to tak olmaz.
But first dance and after
Barfurs. Namaz bu. Hani? Bunu böyle koyacaksın işte, yumuşasın. Tamam.
Şimdi burada yumuşayacak.
Evet, bu yumuşayacak. Eh, Yavuz Elovi Nuş'ta nem var. Kimisi bunu hamurken kesiyor. Hani açıyor ya, he, pişirmeye yakın kesiyor.
Aa, hı hı.
Yani maşingaya atmadan önce fırına. Ama ben daha çok böyle iri iri. Şimdi ben bunu böyle bak şey şey kesiyorum. Hani misafir oldum böyle kesiyorum. Ama biz kendimiz olduk mu hemen böyle iki üç parçaya bölüyorum onu.
Aç bakayım.
Bak.
Nasıl yeniyor?
Dur bakayım.
Bak tel tel tel.
Nasıl yiyorsun?
Hemen ye.
Oo.
Bak.
Böyle yeniyor mu?
Oh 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 oh. Nasıl yenmez?
Biz aslında böyle. Bunun ortasına koyuyorduk pekmez, koyuyorduk lahana turşusu. İstersen şey koy. Zeytin, peynir. Ama tabii biz böyle büyük bir tepsi yapıyorduk.
Ha.
Yapıyoruz. He, ama misafirlere mesela günlerde şey de yapıyorum böyle. Onu güzel güzel kare kare işte bak tel tel ayrılıyor bak.
Hmm. Anne nasıl bunu ayırabiliyorsun?
Bak nasıl ayrılıyor işte bak. Gördün nasıl döşendi ama bak nasıl oluyor te.
Vay.
Afiyet olsun.